Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kendine Testo Taylan adını vermiş olan zavallı mahlukatın bağış toplamak için Barzo hayvanının yanına gitmesi konusunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Testo Taylan denilen şahıs sporla uğraşarak atletik kaslı bir vücuda sahip olmuştur. Ama onun bu erkeksi görünümünün ardında zayıf palyaço karakterli biri yatmaktadır. Çünkü kendisini her şekilde aşağılamış, küfretmiş, Türklüğe düşman Barzo pisliğinin evine kadar gitmiş ve üstelik onun için para toplamaya çalışmıştır. Arkadaşlar, sizlere soruyoruz, bir insan bu kadar onursuz ve haysiyetsiz olabilir mi? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sosyal medyada herkes dikkatleri kendine çekme, izlenmelerini arttırma peşinde. Çünkü işin içerisinde para ve üne kavuşma var, ama bunlara ulaşmak için siz olsanız kişisel haysiyetinizi, vatanınızı ya da inandığınız dini satar mısınız? Testo Taylan bunu yapmıştır. Atatürk'e aptal Yahudi ajanı diyen Barzo Ramazan Karabulut, Testo Taylan'a Östro Geylan adını takmış, ona oral seks yaptıracağını videolarında defalarca söylemiş, Testo Taylan'ı her şekilde aşağılamıştır. Testo Taylan buna pek tepki vermemiştir. Bu aslında bir ölçüde anlaşılabilir bir şeydir, çünkü Barzo zaten zeka ve kültür seviyesi düşük, akıl sağlığı bozuk bir ruh hastasıdır. Barzo Özgür Gerçel'e hakaretleri nedeniyle karakola çağrıldığında, resmi ifadesinde ben sosyal medyada prim elde etmek için küfrettim demiştir. Yani efendi ve eğitimli birinin böyle bir şizofren öküzü dikkate almak istememesi normaldir. Ama arkadaşlar, şimdi sıkı durum. Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Çünkü Testo Taylan para bağışı toplamak için Barzo'nun evine kadar gidip orada video çekmiştir. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar, bir insan bu kadar mı onursuz olabilir? Lan Testo, çocukken sana ne öğrettiler bize bir anlat. Biri sana ve ailene küfrettiğinde donunu indir ve dön bir de kendini siktir diye mi öğrettiler?